Bu aziz bir milletin yıkılması. Dört yana selam, vatana selam, cihana selam. Afrika'dan Avrupa'ya, Asya'ya selam, vatana selam, cihana selam.
Bugün bu manzarayı, bu coşkuyu görenlerin emin olun dizleri titriyor, dizleri.
Afrika'dan Avrupa'ya, Asya'ya selam, vatana selam, cihana selam. Doğudan kuzeye, dört yana selam, vatana selam, cihana selam. Afrika'dan Avrupa'ya, Asya'ya selam, vatana selam, cihana selam. Dört yana selam, vatana selam, cihana selam. Afrika'dan Avrupa'ya, Asya'ya selam, vatana selam, cihana selam.
Şimdi sizlerden bir ricamız olacak. Değerli hemşehrilerim, özellikle şu alanda bulunan beyefendilerden rica ediyorum. Bakın
burada hareketli bir kameramız çalışıyor.
Buradaki bütün kameraman arkadaşlarımız,
canlı yayın ekibimiz, hepsine teşekkür ediyoruz.
Bu arkadaşlarımız Konya'daki bütün coşkuyu, bütün dünyaya gösteren arkadaşlarımız. Ama
özellikle bu alandaki beyefendilerden bir ricamız olacak. Lütfen elimizdeki bayraklarımızın sopalarıyla o kameraya vurmayalım. Kameranın önünü kesmeyelim. Sizlerden rica ediyorum.
Bir de şimdi arkadaşlarımız uyarıyor.